Merhaba arkadaşlar, İsem Yayıncılığın Maliye Soru Çözümü'ne tekrar beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vergi hukukuyla devam ediyoruz gene. Sık sık gelen sorulardan bir tanesi daha sorumuz. Konusu 5000 TL'den fazla ancak 100.000'den az olan vergi davalarına ilişkin vergi mahkemelerinin verdiği kararlara karşı başvurulacak mahkeme ile başvuru yolu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz bu bir yenilik. Önce yapılmış bir yenilik ama bu yeniliği ÖSYM daha hiç sormadı. Sorabileceğini düşünüyoruz. Artık bölge idare mahkemelerimiz çünkü göreve başladılar. Biz öncesinde farklıydı. Şimdi bu rakamları değiştirdik vergi hukukunda ve yenilik olarak geldi karşımıza. 5000'den az olan davalara vergi mahkemesi bakıyor sadece ve kararlarını kesin olarak kabul ediyoruz. 5000 ile 100.000 olan arasındaki davalarda gene vergi mahkemesi bakıyor. Çünkü benim vergi yargısında ilk başvurabileceğim her zaman ilk derece mahkeme vergi mahkemesi. Ancak diyor ki kanun 5000 ve 100.000 arasındaki vergilerde sen vergi mahkemesine başvur, verdiği kararlara karşı da diyor sana ben davanın yeniden görülmesi anlamına gelen istinaf yolunu açtım ve sen bunun için bölge idareye gidebilirsin. Ancak diyor tabii ki bölge idare mahkemesinin verdiği kararlarda kesindir diyor. 100.000'den yukarı olursa gene sıralaman vergi mahkemesiyle başlayacak. Bölge idareye gideceksin. Bu sefer bölge idareden sonra da Danıştay'a gideceksin diyor. Vergi mahkemesi olarak başlayacak. Sonra bölge idareye, sonra da Danıştay'a gideceksin temyiz olarak diyor. Hepsindeki sürem 30 gün. 100 bin liralık davalarda 100 bin ve üzeri olan davalarda böyle. 5 bine kadar olan davalarda sadece vergi mahkemesine gidiyorum. Sürem 30 gün gene, verdiği karar kesin. 5 bin ile 100 bin arasında vergi mahkemesine gidiyorum. Verdiği kararlara karşı bölge idareye gidebiliyorum. İstinaf yolunda sürem gene 30 gün. Verdiği kararlar kesin. 100 bin ve üzeri olan davalarda ise sıralaman vergi mahkemesi, bölge idare mahkemesi ve Danıştay olmak üzere karşımıza çıkmakta. Tabii ki Danıştay'ın verdiği kararlar da kesin. Diyor ki bunların dışında eğer bir dava ki düzenleyici işlemlere karşı dava açacaksan diyor. Dikkat etmen gereken durum bu. Düzenleyici işlemlere karşı Danıştay'a gidersin diyor. Hani vergi mahkemesiydi hep ilk derece mahkemesi. Bu sefer ilk derece mahkemesi olarak görev yapan düzenleyici işlemlere karşı Danıştay'a gidersin. Süren de 60 gün olur diyor. Tek değişen süre vergi yargısında 60 gün. Yani diğerlerinin hepsinde 30 günken diyor ki düzenleyici işlemlere karşı, yani Bakanlar Kurulu kararına karşı vergiyle ilgili dava açacaksan gideceğin yer diyor Danıştay olacak, süren 60 gün. İlk derece mahkemesi olarak Danıştay karar verdikten sonra onun kararına karşı sen gene temyiz merci olan Danıştay'a gidebilirsin diyor. Süren gene burada 30 gün olarak karşına çıkmaktadır diyor. Dedikten sonra geçtim bir başka soruma. Asgari geçim indirimi uygulaması aşağıdaki gelir unsurlarından hangisine tabi kılınmıştır diyor. Şimdi benim asgari geçim indirimim tamamen demiştik ki kişilerin kendi yaşamlarını sürdürebilmesi adına ellerinde bırakılan, onlarda bırakılan paralar olarak karşımıza çıkmakta dedik. Ve biz asgari ücretin üzerindeki para kazanıyorsak eğer vergi ödüyoruz. Asgari geçim indirimi uygulamasında ülkemde gelir vergisine tabi olan 7 kazanç üzerinden sadece ücretlilere tabi bir uygulamadır ya da ücretlilere yapılan bir indirim uygulamasıdır. Geri kalanlar asgari geçim indiriminden yararlanamaz, sadece ücretliler yararlanır. Kim bu ücretliler? Belli bir iş yerine ve işverene bağlı olarak çalışan, emeğinin karşılığında para alan ya da ücret alan ya da kazanç elde edilen kişiler olarak karşımıza çıkmakta ve asgari geçim indirimi sadece onlara özgü olarak kılınmıştır, tabi kılınmıştır vergi hukukumuzda. Geçtim bir başka soruma. Aşağıdaki gelir türlerinden hangisinde götürü usule göre gider yazılabilmektedir diyor. Yani hangisinde götürü usul vardır diyor. Şimdi biz tespit ederken kazançlarımızı Türk vergi sisteminde 7 tane kazanç türlerimizi biz tespit ederken hepsinin tespit yöntemlerini farklı farklı olarak ayırdık. Mesela ticari kazançta bizim 2 tane tespit yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi gerçek usul, diğeri ise basit usul. Serbest meslek kazancımızda kaynakta kesinti yapılabilir. Serbest meslek kazancımızda gerçek usul üzerinden vergilendirmeye tabi tutulabilir ki kişiler serbest meslek kazancı defteri üzerinden vergiye tabi tutulurlar. Zirai kazancımızda gerçek usulümüz ve stopajımız var. Menkul sermaye iradında beyanname ile stopajla ya da ayrı ayrı olmak üzere ya da birlikte olmak üzere kazanç türlerimiz var. Gayrimenkulde ise gerçek ve götürü usulüm var.
Diyor ki soruda ne demişti bana? Götür usul hangisine ait? Götür usulle gerçek usul arasındaki fark şu gayrimenkul sermaye iradında. Gerçek usule tabiysem bütün indirilebilecek kazançlarımı indirebiliyorum gerçek usulde. Götürü usulde ise indirebilecek indirimlerimi sadece %25'ini indirebiliyorum ben gayrimenkul sermaye iradında. O yüzden ikisini de seçme hakkını bana vermişler. İster gerçeği seç, ister götürüyü seç ama 2 yıl geçmedikçe bunlardan vazgeçemezsin. Ve gerçeği seçersen indirilebilecek tüm giderleri düşebilirsin ama götürüyü seçersen %25'lik indirime tabi tutulursun. Geri kalanı üzerinden vergilendirilirsin diyor vergi kanunlarımızda bize. Geçtim bir başka soruma. <coughs> Çok affedersiniz. Aşağıdakilerden hangisi gerçek usulde zirai kazanç kapsamında vergilendirilir diyor. Şimdi az önce dedim ki sorumda bizim zirai kazancımızda bir gerçek usulümüz bir de stopajımız var dedim. Gerçek usule tabi olabilmek için zirai kazançta diyor ki bazı şartlara ihtiyacın var. Çünkü diyor zirai kazancı stopajla değerlendiririz biz ama sen belli kriterlere sahipsen gerçek usulde vergilendireceğiz. Bu kriterlerden bir tanesi işletme büyüklüğü ölçüsünü aşarsan diyor. Bak C şıkkında aşamayanlar diyor. Geçti. İşletme büyüklüğü ölçüsünü aşanlar. Ya da diyor bir biçer dövere sahip olanlar ki şık burada. Ya da ona benzeyen bir araca sahip olursan, motorlu taşıta sahip olursan bir biçer döverin olabilir ya da biçer döver görevini yapan bir motorlu taşıta sahipsen kabulümüzdür diyor. Bir de burası çok önemli. 10 yaşından küçük en az 2 traktörün varsa diyor, o zaman sen gerçek usule tabi tutulursun diyor. Bak kelime oyunu yapmışız. Küçük istiyorduk biz, büyük yazmışız buraya. Zaten bir traktöre iki traktöre sahip olanlar diyor ancak ama yaşını belirtmemiş. Yaşı bizim için önemliydi. 10 yaşından küçük en az 2 traktöre sahip olanlar bizim için gerçek usulde zirai kazanç kapsamında değerlendirilirler dedikten sonra geçtim bir başka soruma. Diyor ki soruda adi komandit şirketlerde komandite yani Sınırsız ortakların kazancı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şirketlerdeki kazanç türlerimiz bizim için önemli çünkü şirketlerde yapılan işlerin niteliğine göre durum değişmekte. Adi komandit şirketlerde komandite ortaklar, bir de benim sınırlı ortaklarım var. Komandite ortakların kazancı ticari kazanç olarak kabul edilmekte. Hatta der ki komandite ortaklar zirai faaliyetle uğraşıyorsa bile kazançları gene ticari kazançtır. Ama der adi komandit şirketlerde komanditerler yani sınırlı ortaklar varsa bunların kazançları menkul sermaye iradı olarak kabul edilir. O yüzden benim şirketin durumuna, ortakların durumuna bakarak kazancı tespit etmem gerekiyor. Ne yaparsa, hangi faaliyetle uğraşırsa o kazanç türünü elde eder diyemiyoruz. Çünkü dikkat edin, zirai faaliyetle uğraşsalar bile kazançları ticari, ticariyle uğraşırlarsa zaten ticari kazanç kapsamında değerlendirilmekteler dedikten sonra geçtim bir başka soruma. Diyor ki kurumlar vergisinde yıllık beyanname ne zaman verilir ve nasıl ödenir diyor. Benim yıllık beyannamem bir takvim yılı içerisinde elde ettiğim kazançlar üzerinden verdiğim beyanname. Kurumlar vergisinde verilecek 3 tane beyanname var. Biri yıllık, biri muhtasar, diğeri ise özel beyanname olmak üzere karşıma çıkmakta. Kurumlar vergisindeki yıllık beyanname, yıllık beyannameye tabi olanların verdiği beyanname ve der ki hesap döneminin kapandığı ayı takip eden 4. ayın 25. akşamına kadar beyanname verilir ve ay sonunda ya da aynı sürede vergiler ödenir diyor. Şimdi hesap döneminin kapandığı ayı takip eden 4. ay diyor. 4. ay, 4. ay, 3 dedi, 3 dedi, gitti. Hesap döneminin kapandığı ayı takip eden 4. ayın 25. günü akşamına kadar beyanname verilir ve ay sonunda ya da o aynı sürede de bir defa olmak üzere vergim ödenir yıllık beyannamede arkadaşlar. Nisan demiyoruz ezbere çünkü hesap dönemimiz her zaman Aralık'ta kapanmayabilir. Özel hesap dönemlerimiz var. Unutmayın yazlık, kışlık çalışanlar var. O yüzden dikkat edin, Nisan 25 yerine takvim verebilir ÖSYM size. Hesap dönemini takip eden aya bakacaksın. 4. ayın 25'inde beyannameni vereceksin. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.